Şu anda oturmuş halde. Denemek için, yani çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için fişe sokacağız ama evinizde ütünüzün çalışıp çalışmadığına dair ölçmeniz için tabi varsa cihazınız sağ tarafı hiçbir yere değirmeden sağ ucumuza, rezistans ucumuza, sol tarafı da sol rezistans ucumuza değdirdiğimizde rezistansımız çalışıyor. Kaçak olup olmadığında bir tanesini bir tane uca, bir tanesini bir tane uca değdirdiğimizde kaçak yok. Bir de bu ucumuzu ölçelim. Bu ucumuzda da kaçak yok. Ütümüz çalışıyor. Yani rezistans sağlam. Kaçak da görünmüyor. Şimdi ütümüzü fişini takıyoruz. Prizimize, evet, şu anda ütümüz çalışıyor. Kaçak var mı diye kontrollerimizi yapıyoruz. Şu anda kaçak yok. Ütümüz yavaş yavaş ısıtmaya başladı. Aynı şekilde prizi ters çevirip fişimizi taktığımızda da deniyoruz. Kaçak görünmüyor. Ve biraz bekliyoruz. Yani bunlar bu tür şeyler, basit şeyler evinizde yapabilirsiniz. Elektrikçiye gitmeden, yani bir beyaz eşya servisine gitmeden küçük ev aletlerinizi, tarihi eser olsun, kendi ütünüzü olsun. İleriki videolarımda yeni sistem ütülerin nasıl tamir olacağını ve ona benzer süpürge, buzdolabı, kombi, klima, bunları, çamaşır makinesi, bunları size Uygulamalı şekilde anlatacağım. Hani evde yoktan yere, boş yere fazla para ödemeyin. Bunları kendiniz de yapabilirsiniz. Şu anda ütümüz ısınmaya başladı. Evet, şu anda çok güzel ütümüz ısınıyor. Biraz daha beklesin. Ütü gerçekten tarihi eser.